Apartmana girdiğinizde yüzünüze böyle vuf diye böyle bir sıcak hava çarpıyor.
Aç artık, dondum.
Hadi gel bakalım. Oo Elif Hanım! Kanada'ya taşındınız, airfryer mi aldınız yoksa? Şöyle bir güzellik yaptı bize.
Luna yani çılgınlar gibi koltuğu değişiyor. Öyle. Aynen.
Ama artık gelişmeye başladı.
Çamaşır makineniz, çamaşır makineniz varsa şanslı sayılırsınız. Ha bir de bu arada bulaşık makinesi de yok.
Kesinlikle öyle.
Çok konuşamadım bugün ya.
Bir şey diyeceğim. O kadar çok büyüktü ki ev, gez gez yoruldum. Ay öleceğim birazdan.
Evet, ben de yoruldum.
Hello guys.
Herkese merhaba. Donuyorum şu an.
Hepinize merhabalar. Elif şu an donuyor.
<laughs>
Arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapalım dedik. Artık herkes soruyor. Ya bizim yaşadığımız evi geçtim. Kanada'daki evler nasıl? Nasıl evlerde kalıyor insanlar orada? Ev sistemleri nasıl? Siz nasıl bir evde yaşıyorsunuz diye. Biz de bir ev vlogu yapalım dedik artık. Elif Hanım da süslendi püslendi şöyle.
Süslen. <laughs> İş için hazırlandım ben.
İş için hazırlanırken ama üstüne bir şey almadan çıktı. Şu an donuyoruz. Bir an önce içeri geçelim.
Evet, soğuk.
Şöyle ufak bir mahalleyi size şöyle bir ufaktan göstermek istedim.
<laughs> Ben de döneyim böyle.
Sen de.
<laughs> Ya bizim mahalle downtown'a yakın olmasına rağmen hani böyle gürültülü bir mahalle değil.
Ee,
Bayağı sessiz sakin, zaten gördüğünüz gibi hiç ses yok.
hı hı. Ben niye berduş gibiyim ya?
Aşağıda <laughs> çünkü saçlarını kestirmiyorsun.
Asla berbere gitmeye vaktim yok. Yine ağlayayım mı? Hiçbir şeye vaktim yok, berbere gidemem.
Evet aynen ağla.
Evet arkadaşlar.
Ee, aşağıda iki tane park var. Yukarıda iki üç tane park var falan.
Evet.
Böyle bayağı parkla dolu bir mahalle. Downtown'a hemen yukarıdan işte otobüsle gidebiliyorsunuz ya da aşağıdan trene yürüyüp gidebiliyorsunuz gibi yol açıklamalarını da yaptım.
Evet. Binamızın girişi de şöyle arkadaşlar.
Binamız böyle yılan gibi. <laughs>
Hazır mıyız e, kameraman Elif Hanım?
Evet hazırım.
Evet, maalesef henüz o kadar zengin olmadık. Bir kameramanımız olmadığı için Elif çekecek, ben anlatmaya çalışacağım. Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar burada işte zil numarası diye bir şey yok. Yani zil numarası diye bir şey yok derken işte, işte atıyorum Türkiye'de nasıldır? on ikinci dairedir, on beşinci dairedir. Basarsın ziline, ismi yazar vesaire. Burada öyle bir şey yok. Gelin göstereyim. Buradaki sistem bu şekilde arkadaşlar. Burada bir buzzer kutusu var. Bu tuşlardan gideceğinizde atıyorum beş yüz sekiz sallıyorum mesela. Buradan tıklıyorsunuz. Sonra arama tuşuna basıyorsunuz ve işte yukarıdaki kişinin telefonu çalıyor. Yani orada evde bir zil sistemi yok. Onun telefonu çalıyor. Telefonu cevaplıyor, işte dokuza basıyor, kapı açılıyor. Buradaki bütün sistemler bu şekilde. Bazı yerlerde işte daha gelişmiş downtown içerisinde mesela bunlar dokunmatik oluyor. Ama sistem genel olarak aynı. Bu arada binamızın en sevdiğimiz özelliklerinden biri, Elif de çok sever, arkadan söyleyebilirsin aşkım, çok sıcak.
Çok sıcak.
Yani dışarıda donarken apartmana girdiğinizde yüzünüze böyle vuf diye böyle bir sıcak hava çarpıyor.
Aç artık, dondum.
Hadi gel bakalım. Evet, binamızın girişi böyle. Burada bir asansör var. Genelde kapısı arızalı, genelde sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden biz merdivenleri kullanıyoruz.
Yo, yalan söyledin şu an. İşte kullanmıyoruz.
Hayır. Ben, ben, ben kullanıyorum.
<laughs> Ben, ben kullanıyorum asansörü.
Elif kullanmıyor. Arkadaşlar klasik posta kutusu. Burada posta kutusu çok kullanılıyor. Ee, yani Her şey postayla geliyor evinize. İşte normal haberleşme sistemi genelde de mailleşme. Bu tarz farklılıklar var burada ülkede, takip ediyorsunuzdur. Hadi gidelim.
Bir de mesela ben şey göstermek istiyorum.
Neyi?
Mesela bu fire door diyor ya, aslında burası çıkış kapısı değil. Dediğim gibi bina yılan gibi demiştim ya. <laughs> Burası diğer dairelere açılıyor. Böyle dönüyorsunuz falan, diğer dairelere gidiyor. Bizimki bu tarafta değil. O yüzden biz buradan gideceğiz.
Evet arkadaşlar, buraya girdiğinizde binalara genelde hangi kapı işte daire kapısı, hangi kapı merdiven kapısı çok belli olmayabiliyor. Özellikle genelde asansör var binalarda ama asansör olmayan binalarda. Ee, ama dairelerin üstünde numarası yazar genellikle. Buradan yukarı doğru çıkalım. Evet.
Zaten çok böyle çok katlı bir apartman değil yani. Üç katlı bir apartman. O yüzden
Evet. Zaten kata geldiğinizde de kat numaraları burada yazıyor. Genel olarak bu arada arkadaşlar binalar burada tahtadan yapılıyor. Bundan not et, not geçmeden o daire alınması.
boş. Tık tık tık. <laughs>
<laughs> Genelde her ev tahta, o yüzden yangın vesaire çok fazla oluyor. Yang...
Ben bir kere yanlışlıkla birinin evine daldım çıkış, çıkış kapısı diye.
Allah'tan kilitliydi kapısı. Evet, hazır mısınız? Hoş geldiniz efendim. Luna kız nerede bilmiyoruz.
Ama hayır, ünlü gibi yapacaktık. Ben çalacaktım, sen açacaktın falan.
Nasıl yapacak?
<laughs> Aman efendim, kimler, kimler evi?
Dur, dur, dur.
<laughs> Yapacağız mı?
Aman efendim hoş geldiniz.
Aa, Caner Bey, bizi evinize davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Buyurun, buyurun. Aa, lütfen. Ne demek? Her zaman buyurun efendim. Ayakkabı çıkarmanıza gerek yok, buyurun.
Wow. Oo, Amerikan stil diyorsun.
<laughs> Evet. Bir Mahmut Orhan evi olmasa da. Evet Elif Hanım, evim.
Pardon, ben girmişim eve bir anda kameramanlıktan.
<laughs>
Ee, sunuculuğa geçtim hemen. Arkadaşlar ev büyük değil. Ya buradaki çoğu apartman dairesi falan da büyük değil. Büyük ev istiyorsanız da çok birazcık parayı gözden çıkartmanız gerekiyor. Ee, bizimki de küçük ama yetiyor. Sadece e, sinirimi bozan <laughs> şey, bizim Caner'le bir lanetimiz var. Küçük mutfak laneti. E, o yine bizi burada buldu ama en azından İstanbul'dakinden daha büyük. O yüzden sıkıntı yok. Bu direkt girer girmez <laughs> mutfağa geliyorsunuz. Mutfak böyle küçük. İşte fırını, buzdolabı e, direkt evin içinde, kiranın içinde geliyor. Hani burada böyle beyaz eşya almanızı e, gerektirecek bir durum olmuyor. Fırın, işte dolap falan direkt geliyor. Çamaşır makinesi bu binada e, evlerin içinde yok. Ortak. Ha, belki orayı da gösteririz size şimdi aşağı inebilirsek. E, ortak oluyor. Zaten hani herkes aynı anda çamaşır yıkamadığı için her zaman ben boş buluyorum, yıkıyorum, kurutuyorum, geri getiriyorum. Sadece paralı oluyor yani, böyle bir sıkıntı var. Ee, bir de her zaman yıkayamıyorsunuz tabii paralı olduğu için. Neyse, kısacası mutfak burası. Biz birazcık böyle birkaç bir şey alınca bizim mutfak tezgahı zaten full çekti. Dolaplar yine bu şekilde. Ee, İstanbul'daki kadar bir eşyamız olmadığı için hani dolaplara biz gayet rahat sığdık. Hani aşağıda da bir sürü dolap var, yukarıda da bir sürü dolap var. Bunların en sevdiği kısım şu yukarısı <laughs> oldu. Durmadan oraya zıplayıp çıkıyor.
Oo Elif Hanım! Kanada'ya taşındınız, Airfryer mi aldınız yoksa?
Valla Black Friday indirimindeydi. <laughs> yetmiş dolar. <laughs> Walmart'tan <laughs> yapıştırdık. Çünkü Kanada'da airfryer olmayanı e, dövüyorlarmış. Öyle bir şey duyduk. O yüzden dedik ki yani kendimize Kanadalı diyeceksek bir airfryer'ımızın olması lazım dedik. Neyse, abartıyorum şu an. Şimdi mesela burada böyle gömme dolap mantığı çok fazla var. Bence çok iyi çünkü zaten ev küçük olduğu için eşya koyacak alan kısmımız çok yok. Hani eşyalarınızı koyabilecek yerler çok yok. Kapıdan girer girmez hemen böyle bir dolap var. Bu bayağı böyle büyük bir dolap. Bizim bütün ayakkabılar, montlar, ıvır zıvırlar, şu köşesi falan hep boş. Buraları hep böyle doldurduk. Ee, yani bu tarz depolama alanları çok iyi oluyor. Çünkü mesela gördüğünüz gibi ayakkabılık falan koyacak hiçbir yer yok. Yani burada hiçbir yere koyamazsınız. Hemen köşede banyo var. Banyo minik ama işlevsel. <laughs>
Hello.
Aynen. Duşlar zaten hep aynı şekilde, bu şekilde, bu kadar. Luna kızımın kumu var. Zaten Luna kızın kumunu da koyduktan sonra e, banyoyu kapatıp yollayabiliriz. <laughs> Çünkü başka hiçbir yer yok. Yani böyle küçük ama yeterli. Daha fazlasını ne yapacaksınız zaten? Çamaşır makinesi yok, bir şey yok.
Evet, yine sıra bana gelmiş arkadaşlar. Filmlerde mesela her yerde gördüğünüz gibi bu tam olarak e, o cümlenin karşılığı değil ama Amerikan mutfak deyimi vardır ya, salonla bir olur mutfak genelde. Burada da aslında aynı mantık hakim ama sadece böyle bir arada bir duvar yok, bir şey yok yani. Mutfaktan direkt gelir gelmez böyle salona gelmiş oluyorsunuz.
Caner Bey.
Burada evet, burada bizim ufak minnak bir yemek masamız var.
Asla kullanmadığımız.
Ee, asla kullanmadığımız, misafirlerimiz gelince ağırlamak istediğimiz ama asla misafir davet edemediğimiz çünkü yine vaktimizin olmadığı bir masa.
Caner gene ağlıyor arkadaşlar.
Yine ağlamaya başladım. Ee, buyurun efendim, rahat rahat oturabilirsiniz. Gelin tabii.
Aa efendim çok teşekkür ederim.
Ee, e, kahve hemen yapalım efendim.
Kahve yaptınız mı?
Mesela salonumuza girdiğinizde mükemmel bir uyum görüyorsunuz. <laughs> Her şeyin renginde, yani televizyon sehpasının siyah, orta masanın kahverengi, koltuğun gri, diğerinin başka bir kahverengi olduğu mükemmel bir uyum.
Lütfen siyah değil, koyu kahverengi.
Aa, sorry, koyu kahverengi mi? Pardon, özür dilerim. Ee, arkadaşlar neden böyle? Çünkü iki koltuğu da biz bedavaya aldık e, bu arada.
Toplama kampı. Orta sehpa da bedava.
Ve bu koltuk sıfırdı. Bu koltuğu sıfır aldık. O koltuk ikinci elde, evet, ama bu koltuğu sıfır aldık. Ben bir ara taşıma işlerine gittim. Bir arkadaşım sağ olsun beni davet etmişti. İşte bir ara bildiğin ev taşıyorduk yani. Oradaki kadın bu koltuğu beğenmemiş, sıfır almış, vermek istedi. Biz de aldık. Bu da diğer koltuğuydu. İkisini birden hop eve koyduk.
Lükse bak.
Ee, ama Luna kız neredeyse o spa şöyle bir güzellik yaptı bize.
Öf. Luna yani çılgınlar gibi koltuğu değişiyor ya. Böyle bir şey olamaz.
Evet ve burada kendi tırmık tahtası olmasına rağmen e, bize bunu reva gördü sağ olsun, teşekkür ediyoruz. Mükemmel uyumlu salonumuzda dediğiniz gibi e, bu tarafa gelelim. İşte Netflix izleyip, filmler izleyip e, Xbox oynayabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Xbox'ta burada üç yüz elli dolar falan, öyle çok böyle abartılı pahalı o zengin diye beklemeyin. Burada Elif Hanım'ın çok sevdiği Renk değiştirebilen, gördüğünüz gibi bir lambamız var. Ve bu da uzaktan kumandalı.
Bir şey diyeceğim, buna en çok parayı verdiğim şey bu olabilir yalnız, biliyor musun?
Ee, evet bu arada bayağı para verdik buna. Şimdi asla kullanmadığımız koltukları o yüzden biraz hareket ettirmek zorundayım.
Şimdi işin bir kötü yanı şey, ilk al, ilk bizde olan koltuk ya inanılmaz kötüydü, hani böyle ya, yayları falan <laughs> çıktı yani o dereceydi. Ama böyle L bir koltuktu. O yüzden bu kapıyı hiç kapatmıyordu. Yani balkonu daha rahat <laughs> kullanabiliyorduk. Ama şimdi Caner bu iki e, ücretsiz olan koltukla gelince doğal olarak ücretsiz koltukla tepecek halimiz yok yani yenisini. Çünkü burada koltuklar çok saçma derecede pahalı. Ee, yani ancak bu şekilde koyabildik koltukları. O yüzden de balkon kapısı kapandı. Ama bir balkonumuz var.
Evet.
Minnak da olsa.
Balkonu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle ufacık, sokağa bakan, biraz kirli <laughs> ama güzel bir balkonumuz var.
Pislenmiş biraz, kusura bakmayın. Yani yazın kullanılabilir. Yani bu soğukta zaten balkona çıkıp bir şey yapamayacağımız için yazın ne kadar kullandınız diye sormayın ama.
Ben kullandım.
Caner kullandı biraz. Ya işte şu koltuk biraz can sıkıcı, anladınız mı? Yani şu koltukta yayılmak varken şurada oturasım gelmiyor. Neyse yani kısacası ben şu nedenle kullanmadım. Çünkü zaten çok yoruluyordum yani böyle direkt ayaklarımı uzatıp böyle televizyon falan izleyesim geliyordu. O yüzden buraya oturmak istemiyordum. Bir de zaten yazın hani hep dışarı dışarı çıktığımız için hani bu oturayım da balkonda bir hava alayım keyfi çok da yapasım gelmiyordu yani. Ama bu yaz kullanacağım ya bu yaz. Şimdi evde hiç süs yok, hani artık böyle birazcık eve e, süs yapma, balkon süsleme falan istiyorum, böyle çiçek mi çiçek alıp. Çünkü evin içerisine çiçek koyamıyorum. Luna kız sağ olsun. Şuradaki sahte çiçeği bile yiyor yani. Böyle bir manyak bir kız. Yani salon bu kadar. Büyük değil ama yine diyorum yeterli. En azından temizlemesi <laughs> kolay oluyor. Hemen buraya girdiğimizde de e, yatak odasıyla karşılaşıyoruz. Burada bir televizyonumuz var ama asla çalışmıyor. <laughs> Bu sadece görüntü olarak kaldı burada. Aslında bunu çöpe atmamız lazım ama hala atmadık üşengeçliğimizden. E, yatak odası bence gayet büyük.
En güzel şey Luna'nın yatağı burada arkadaşlar.
Evet, Luna kızın yatağı.
Çok tatlı.
Luna kızın yatağı bizim yatağımız. Biz burada yatarken o orada yatıyor. Biz içeride otururken e, o gösterdiğimiz tahtasında, tahta mı denir artık o? Ne? Tree.
Yataklı tahta.
Ağacında.
<laughs>
Ağacında yatıyor. Luna kız da tabii ki her zamanki yerinde.
Kameraları çok sevmiyor arkadaşlar, biliyorsunuz.
Buradan direkt dışarıyı görebiliyoruz. Direkt binanın önüne bakıyor bizim e, yatak odası. Bu ağaçlar falan var. Ağaçlar Luna için iyi oluyor. Çünkü durmadan dışarıyı izliyor.
Evet, yani ben şunu göstermek istiyorum mesela. Şimdi böyle yatıyorsunuz ya arkadaşlar burada. Böyle yatarken kalktınız hop ağaçlar. Bir gidiyorsunuz ağaca mesela. Şu an yok tabi ama burada sincaplar oluyor. Bir şeyler oluyor böyle. Güzel oluyor yani. Bu arada
Evet yani yatak odası böyle de. Burada da şimdi şey var. Ee, yine gömme <laughs> dolap var.
yine gömme dolap.
Burayı açmayacağım çünkü burası birazcık dağınık. Burası içeridekiyle neredeyse aynı. Sadece içerideki gibi şuradan şöyle bir bölmesi yok.
Bunun içerine valla dört tane bavul, bütün eşyalar sığdı. Ee, bir de Ikea'dan böyle katlı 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 bir şey aldık. Ee, onun içerisine de koyduk falan filan derken bunun içerisine vallahi billahi bizim bütün eşyalarımız sığdı. Ama bir tane şifonyer net lazım. Neyse, ee, yatak odası da yani bu kadar.
Yani bir artı bir güzel, tatlış bir ev.
Aynen, bir de şeyi belirtmek istiyorum mesela bakın. Dünya en saçma şeyi. Burada ışık var. Burada ışık var. Orada ışık var. Burada asla yok. Ve Kanada'daki evlerin yüzde doksan sekizi falan böyle. O yüzden böyle bir ışık mutlaka lazım. Çünkü akşam olunca burası bildiğiniz karanlık oluyor. Yani bu ışık asla yetmiyor. Hani burada adam akıllı oturup hani böyle aydınlık olsun istiyorsanız herkesin evinde mutlaka böyle bir ışık var. Çünkü bu tarafa ışık koymuyorlar. Ben anlamadım sebebi ne. Ama ışık yok. Şunu kişimiz su içiyor.
Nina.
<laughs> Ay, öyle. Yani evimiz bu kadardı. Küçük ama tatlı, yeterli bence. Ne diyorsunuz Caner Bey?
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ben bir ben yeni kalktığım için birazcık çok konuşamadım bugün ya.
Bu ay bir şey diyeceğim. O kadar çok büyüktü ki ev, gez gez yoruldum. Ay öleceğim birazdan.
Vallahi ben de yoruldum. Caner Bey, eviniz gerçekten beni yordu.
Gerçekten. Oh. Yani tuvalete giderken arkadaşlar beş yüz metre falan yürüyoruz yani öyle bir evimiz var. Ya tatlış, minnak, güzel bir eve sahibiz arkadaşlar.
Ben seviyorum ya. Benim çok taşınmaya niyetim yok.
Ama ben bir detayı unuttuk burada bahsetmeyi. Yani burada mükemmel bir çaydanlığımız var.
Neyi? Tabii ki de.
Çay yapıyor muyuz?
Evet, yapıyoruz.
Evet, çay yapıyoruz ve çay içiyoruz. Bu da kaçak çay içiyoruz.
Kaçak çay içiyoruz.
Tabii burada kaçak olmuyor tabii o ama Türkiye'ye göre kaçak.
Ben Türkiye'den getirdim bana kaçak çay.
Evet, bize kaçak çay.
Ya ev küçük olunca anlatacak <laughs> çok da bir şey olmuyor. Bir de bildiğiniz ev yani, neyini anlatacağım.
Evet.
Bir de içinde hiçbir şey yok ki. Ay şu tabloyu da şuradan aldım falan diyecek bir şey de yok yani.
Aynen.
Hiçbir şey yok çünkü.
Aa, şeyi unuttuk. Çamaşırhane, yürü hadi.
Aa, çamaşırhane gezdirelim size.
Bir de çamaşırhaneyi gösterelim size. Evet, yine evden çıkıyoruz. Bu sefer arkadaşlar asansörle yolculuk yapacağız. Mecburen.
Çünkü başka türlü inemiyorsunuz.
Başka türlü inemiyorsunuz. Asansör bozulursa çamaşır yıkamıyorsunuz. Leş gibi kokuyorsunuz.
Asansör bozulmaz. Sadece birazcık agresif bir asansör. Bak hemen kapanıyor.
Bak.
<laughs>
İşte bunu ben böyle dövesim geliyor arkadaşlar. Böyle bir asansörümüz var. Bak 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 hareketlere bak Allah aşkına. Kafayı yemiş.
Basement'a iniyoruz arkadaşlar. Basement'ta. Asansör çok güzel kokuyor bu arada. Hep aynı bir kokusu var, anlamadım. Para birazcık pahalı bizimkisi.
Evet.
Birazcık <laughs> pahalı olmasa okey ama birazcık pahalı olduğu için ben sadece haftada bir kere yıkıyorum. Haftada bir kere de yetiyor aslında da.
Evet, sesleri.
Örnek veriyorum, şeyin rahatlığı yok ya. Ben şunu giydim bir on beş dakika atayım da alayım hani bizim. Şimdi göreceksiniz çünkü ne kadar eski bir makine olduğunu.
Hadi açmıyor da.
Açmıyor.
Hadi al da gel aşkım. Ve kapı açıldı.
Bir bir şey diyeceğim. Niye fark etmedim biliyor musun? Bizim evde hiç halı yok.
Evet.
Ama gerek de yok çünkü ev çok sıcak.
Evet Elif Hanım. Çamaşırları burada mı yıkıyorsunuz?
Bir de burada, evet burada yıkıyorum. <laughs> Bir de bu kapılardan biri şeye açılıyor. Ee, garaja.
Dışarı. Garaj burası ama şurası dışarı açılıyor.
Garaj.
Onu gördüm, buldum.
Ha. İşte evet, bu kapılardan bir ga- garaj çok pahalı bu arada. Hiç gerek yok. Çünkü bir de bizim şey, em, bizim sokak ücretsiz. Çünkü mesela bazı, atıyorum downtown'da yaşıyorsanız ya da kalabalık bir lokasyonda yaşıyorsanız e, sokaklarda permit oluyor. Yıllık permit alıyorsunuz ama altmış dolar falan. Burada o da yok. Hani o yüzden ben niye yüz elli dolar sana vereyim ki? Değil mi?
Yani. Evet, korkutucu seslerle karşı karşıyayız arkadaşlar.
Aynen. Burası of mis gibi kokmuş. Burası çamaşırhane. Çok büyük değil. Üçer tane var. Üç tane yıkama, üç tane kurutma. Yetiyor da ben hiç full'e full görmedim açıkçası. Burada da şeyler var. Ee, burada çöpler var. Çünkü atıyorum kurutucudan aldınız ya. Kurutucuda böyle şeyler birikiyor, tozlar birikiyor. Onları böyle elinizle toplayıp atmanız gerekiyor. Yani makineler böyle, <laughs> böyle Türkiye'dekiler gibi değil. Böyle ayarları zaten hani şey hani standart hani işte soğuk, ılık, sıcak diye.
Standart.
Ben ilk başta bunu gördüğümde direkt annemi aradım yani. Ben bunu nasıl yıkayacağım? Annem direkt şey dedi ya, ılık yapıştır normalden dedi. Yani o gün bugündür hep öyle yıkıyorum. Hiç de bir şey olmadı kıyafetlere. Yıkama makinesi dört dolar. Çok pahalı bu arada. Kurutma makinesi de böyle normal işte, e, burada şeyleri var, ayarları var hangisini istiyorsanız. Bu da üç dolar. İçi de anam doluymuş.
Burada iki gösteriyor.
Hayır üç, bir, iki, üç. Ha bak mesela bunu dediğim mesela almamış.
Bak pisliğini almamış birisi.
Bunu normalde almış olması gerekiyordu.
Hemen bina yöneticisine gösteriyorum bu görüntüyü.
Ee, şu ikisi asla düzgün kurutmuyor. Sadece şu kurutuyor. Bu doluysa mesela çok büyük işkence yaşıyorum. Çünkü şunları da kuruttuğun zaman kıyafetler ıslak kalıyor. Boş boşuna üç dolar vermiş oluyorsun. Gibi yani çamaşır odası bu kadar.
O zaman videoyu burada kapatalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, milyonlarca saat süren videomuzun sonuna geldik. Ee, bir dahaki milyoner evinde görüşmek üzere <laughs> falan diyormuşum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, çok mesaj attınız bu zamana kadar. Biliyoruz bazı videoları çekmekte geç kaldık. E, bu da onlardan bir tanesiydi. Ee, bunu da çekmiş olduk sizler için. Göstermiş olduk. Kanada'daki evler genel anlamıyla, genel hatlarıyla bu şekilde arkadaşlar. Kiralık evler. Tabii house'lar biraz daha farklı oluyor ama böyle bina tarzı yerler bu şekilde.
Tabii. Ya aslında her binanın yapısı farklı oluyor. Şimdi hepsi böyle demek doğru olmaz ama aşağı yukarı böyleler yani.
Yani mantık aynı hepsinde. Mesela hepsinin salonunda ışık yok mesela, anladın mı?
Mantık aynı. Evet, çoğunun, hepsinin değil, çoğunun yok.
Öyle mi söylüyor? Genelde Amerikan mutfak.
Ba- çoğunda işte çamaşır yıkama olayı bu şekilde vesaire vesaire. Ama artık gelişmeye başladı.
Aynen. Çamaşır makineniz, çamaşır makineniz varsa şanslı sayılırsınız. Ha bir de bu arada bulaşık makinesi de yok.
Kesinlikle öyle.
Dikkatinizi çek, çektiyse.
Evet, sadece fırın var. Ocak, fırın. Yeter.
Benim, benim için o çok kötü bir durum işte.
Evet, benim için de. Yani yaklaşık on beş dakika geri sararsak hayatımızı <laughs> benim için de çok kötü bir durumdu.
Evet. Sabah size evi gezdireceğiz diye biraz bulaşık vardı da Caner'e sabah onları kilitledi.
Kitledi ve iş, sabah altıda işe gittim. Oradan geldiğimde yaktım. Neyse.
<laughs>
Evet arkadaşlar, haftaya cumartesi günü aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ben elimi sallayayım, böyle yapacağım.
Hoşçakalın.
Hadi bay bay.
Bye bye. <laughs>